Çin'in değişik bölgelerinden on kişi İstanbul'a gelirler. Bu on kişi sıradan insan değildir aslında. Bunların ortak özellikleri yeni Müslüman olmalarıdır. Umre için İstanbul üzerinden Arabistan'a gideceklerdir. Hepsi de yeni Müslüman olmuş. Kimi yirmi gün önce, kimi bir ay, en uzağa iki ay önce Müslüman olmuş. Ne yeterince İslami bilgileri var, ne de yapacakları umre ile ilgili bir malumatları. Yanlarına kendilerine yardımcı olmak üzere hem Çince'yi hem de Arapçayı iyi bilen, hem de İslami bilgisi iyi olan birini rehber olarak alırlar. Allah'ın takdiri, Türkistan'daki Çin zulmünden kaçıp İstanbul'a yerleşmiş olan bir Uygur kardeşimiz bu on Çinli'ye rehber olur. Bundan sonra olacakları, olanları onun ağzından dinleyeceğiz. Yeni Müslüman olmuş bu on Çinli ile birlikte yola çıktık. Kısa zamanda aramızda çok iyi bir muhabbet kuruldu. Yeni mümin olmuş bu insanlar büyük bir heyecan yaşıyorlardı içlerinde. Hiçbirinin İslami bilgisi yoktu. Hatta namazda okuyacakları sureleri bilmedikleri gibi Fatiha'yı bile bilmiyorlardı. Bazı zikirleri yaptırmaya çalışıyordum ama Çince telaffuzu zor olduğu için zikirleri de tam okuyamıyorlardı. Namazlarda sadece elhamdülillah, Allahu Ekber diyebiliyorlardı. Bana sormuşlardı ne yapalım diye, ben de onların kimine elhamdülillah, kimine la ilahe illallah ve diğer zikirleri öğretmeye çalışıyordum. Onlar da namazlarını öyle kılıyorlardı. Önce Mekke'ye gittik. Kabe'de onların hali görülmeye değerdi. Yeni doğmuş çocuklar misali heyecan ve neşe içinde kah ağlıyor, kah gülüyorlardı. İsimlerini değiştirmiştik. Adı Chan Ching olanın adını Muhammed, Chun Fang olanın adını da Hasan yapmıştık. Her biri yeni isimleriyle çağrılıyorlardı. Ama on Çinli kardeşimizden biri olan Muhammed'de bir farklılık, bir başkalık vardı. Bu durum dikkatimi çekmişti. Her namazını gözleri yaşla eda ediyordu. İyice dikkat ettim. Evet, Muhammed namazlarında gözyaşı döküyor, ağlıyordu. Bana da sürekli sorular soruyor, İslamiyet hakkında bilgi alıyorlardı. Ben de bildiğim kadarıyla onlara cevap vermeye çalışıyordum. Muhammed kardeşimiz bir gün içki nedir, İçkiye dinimiz nasıl bakar diye sordu. Rabbimiz dedim, içkiyi kesin olarak yasaklamıştır. İçilmesi, yapılması, taşınması, satılması yasaktır.
Aramızdaki bu konuşmanın ardından kaldığımız otele gitmiştik. Muhammed bir telefon edeceğini söyledi ve ona memleketine telefon et- etme imkanı sağladık. Çin'deki kardeşini aradı. Kardeşine aynen şunları söyledi. İçki fabrikamızı hemen kapat. Çünkü Allah öyle emretmiş. Bize de bu emre uymak düşer. Bu sözler üzerine kardeşi bunu yapamayacağını, birçok bağlantılarının olduğunu, durup dururken kapatırlarsa yüz binlerce dolar zarar edeceklerini, hiç olmazsa kendisine biraz zaman tanımasını söyler. Ama Muhammed kararlıdır. Allah emretmiş, bize uymak düşer. Fabrikayı hemen kapat, ben gelince borçları hallederim, içki fabrikası kapanıyor. Mekke'deki ziyaretimizi bitirip Medine'ye gittik. Efendimizin burası cennet bahçesidir buyurduğu yerde sabah namazının farzını eda ediyoruz. Muhammed benim yanı başımda. Diğer Çinli kardeşlerimizle aynı saftayız. İlk secdeye varıyoruz, secdeden kalkıyoruz. İkinci secdeye varıyoruz, sonra kıyama kalkıyoruz ama o da ne? Muhammed hala secdede, kalkmıyor. Tekrar secde ediyoruz, tahiyyatı okuyoruz, selam veriyoruz ama Muhammed hala secdede. Düşünüyorum ki yorgunluktan ve uykusuzluktan bazen insana böyle ağırlık çöker. Muhammed'e de secdede böyle bir şey oldu, yorgunluktan uyuyup kalıverdi. Elimi uzatıyorum. Omuzuna dokunup hafifçe çekeyim diyorum ama dokunmamla birlikte sağ tarafın üzerine yuvarlanıveriyor Muhammed. Muhammed'in ölmüş olabileceğini düşünüyorum. Olay duyuluyor tabii. Görevliler müdahalede bulunuyorlar. Dışarı çıkarıyorlar Muhammed'i, bir ambulansa koyarak hastaneye götürüyorlar. Biz de gidiyoruz ardından. Hastanedeki ilk muayenede çoktan vefat ettiğini söylüyorlar Muhammed'in. Hastanenin morguna kaldırıyoruz. Çinli kardeşlerimle birlikte hastanenin önünde ne yapacağımızı bilemez bir halde üzüntü içinde bekleşiyoruz. O sırada bir arabayla makam sahibi, mevki sahibi olduğu belli bir zat geliyor. Herkes onu hürmetle karşılıyor. Sonradan da öğreniyoruz ki bu zat Medine'nin ileri gelenlerinden, yöneticilerinden birisi. Telaşlı bir şekilde hastane yetkililerine dönüyor. Bugün diyor burada ölen bir Çinli var mı? Evet diyor yetkililer. Dün gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda bana göründü ve buyurdular ki yarın burada bir Çinli kardeşimiz vefat edecek. Onun cenazesiyle sen ilgilen. Bir anda her şey değişiyor. Muhammed'i morgdan alıyorlar ve bir devlet yetkilisine yapılandan daha fazlasını yapıyorlar. Ruhu şad olsun diyerek bağlayalım hikayeyi ve şu cümleyi de ekleyiverelim. Rağbet göstermeden regaipleşilemez. Kendisine de rağbet edilemez.